Şu ana kadar 10 kişi tutuklandı ama şimdi öyle haberler de geliyor, öyle bilgiler de konuşuluyor ki sevgili izleyiciler, bu sayı artabilir. Şimdi azmettirici denilen Doğukan Çep, Doğukan Çep'in geçmişine baktığınızda işte Gülsuyu çetesi bu çetelerden birinin bir <laughs> elemanı olarak görülüyor. Yani bu kişiyi azmettirici olarak sadece bu kişi mi yoksa ardında başka başka birileri var mı? Mesela milletvekillerinden bahsediliyor ya da tutuklu olan isimlerden biri yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin de il yönetimindeki bir isim ki ilk bu isimden bahsedildiğinde hatırlayacaksınız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı'ndaki internet sitesinden bu isim çıkarılmıştı. Gecenin bir vaktinde yapılmış olan bir tırnak içinde operasyondu. Şimdi milletvekili adı da geçiyor. O milletvekilinin evinde bu kişilerden birinin olduğu ve işte gözaltına alınmaya çalışıldığı, polislere siz gidin sahibiniz gelsin denildiği milletvekili tarafından ifade ediliyor. Bu ne anlama gelir şimdi? Öte yandan şimdi biraz onu da soralım, aynı zamanda konuğumuz olacak Yavuz Selim Demirağ bir şey daha söylüyor aslında. Hani daha öncesinde Cumhurbaşkanı'nın aradığı söylenmişti. Yani bu haberler Ankara'dan gelmişti ama anlıyoruz ki Yavuz Selim Demirağ diyor ki yani böyle bir aileyi arama gibi bir durum olmamış. Benim öğrendiğim kadarıyla diyor. Biraz ayrıntısına bakalım. Buradaki Murat ne mesela? Burada başka bir şey, birileri de bir yandan bir şekilde süreç yönetimi mi yapmaya çalışıyor? Ama AKP'den hiç ses çıkmazken bir taziye ziyareti gerçekleştirildi. O da bildiğimiz kadarıyla Bursa İl Başkanı aileye gitti ve bir ziyarette bulundu. Mesela bu ziyareti de nasıl okumak gerekiyor? Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi çok sessiz. Tamam, telefon bağlantısı yapacakmışız. Yavuz Selim Demirağ bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum, iyi yayınlar Çiğdem.
Çok teşekkürler. Ben de Yavuz Bey'i duymaya çalışıyorum. Arkadaşlarım yardımcı olursa. Şimdi öncelikle son durumu bir nasıl özetleyebiliriz aslında? Şimdi bu iki çok çok o kadar enteresan bir durum ki fotoğrafa baktığınız zaman yani iki özel harekat polisi 6 senedir aranan bir firariyi Ankara'ya götürüyor. Yani ona bir nevi ne diyelim yardımcı oluyor çakarlı araçla falan. Ya bu nasıl olabilir diye soruyoruz haliyle.
Evet.
Böyle garip bir cümleyi nasıl kurabiliyoruz diye ama bu özel harekat polislerinin ifadelerine bakınca siz nasıl yorumladınız merak ediyorum. Kaldı ki bir de Doğukan Çep diyor ki benim Yargıtay'daki dosyam, onunla ilgili yardım istedim. Bu yüzden yardım etmedi, sinirlendim. Ben gözdağı vermek istedim, öldürmek istemedim. Biraz aslında alınacak cezayı azaltmak için mi böyle bir şey söyleniyor? Çünkü bu kadar büyük bir organizasyon da sanki gözdağından ötesini amaçlıyormuş gibi görünüyor.
Yani bakın şöyle bir şey, polislerin ifadeleri külliyen yalan. Yani zanlıların, suçluların, katillerin ifadelerinde yalan söyleme özgürlükleri var. Ama Kriminolojide buna istediği kadar yalan söylesin. Fakat eldeki deliller var, görüntüler var. Şöyle kamera görüntüleri, güvenlik kameralarının görüntüleri var. Bir şekilde hareket ettiklerine dair. Bir kere bu iki polisin emniyet mensubunun 2-3 gün İstanbul'a gidiyorlar, katilleri getiriyorlar, geri götürüyorlar, teslim ediyorlar vesaire. Bu iki polisin sorumlusu kimdir? Bu iki polis nereye bağlıdır? Emniyet nereye bağlı? İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Süleyman Soylu kendi personeliyle ilgili çıkıp şu ana kadar adı geçen iki polis işte gözaltına alınmış ve tutuklanmıştır. O esnada bunlar mesai zorunluluğu olmadı, yani tatildeler mi?
Evet.
Raporlular mı? Görevliler mi o gün yani? Onları dahi açıklayamadılar. Bu işin sorumlusu Süleyman Soylu çıkıp kendi personelinin bir cinayete karışmış personelin durumuyla ilgili bir bilgi vermesi lazım Türk toplumuna. Yani vatandaşın can ve mal güvenliğinden sorumlu İçişleri Bakanı bu konuda sessiz kalıyor. Bir takım insanlar var siyasi bağlantılarla ilgili ve hatta milletvekilinin evinden alınan, takip edilen bir zanlı var.
Evet.
Ama bunlarla ilgili bir siyasi hem iktidar suskun hem adı geçen Milliyetçi Hareket Partisi suskun.
Ve o milletvekilinin kapısına polisler geldiğinde Yavuz Bey şöyle dediği söyleniyor ya, siz gidin sahibiniz gelsin.
O Milliyetçi Hareket Partisi'nin
Yani oradaki o sahipten kasıt ne? Mesela sonra birkaç gün sonra bu olaydan hem önce hem sonra Süleyman Soylu ile bir araya gelmesi de tabii dikkat çekici. Yani şu açıdan evet.
öncesinde, olaydan 3 gün önce cinayetten yani Süleyman Soylu ile Olcay Kılavuz kankalar. Her fırsatta bir araya geliyorlar. Ben şimdi soruyorum. Yani Türk polis emniyetinde, polis teşkilatında senelerce Cumhuriyet'ten önce kurulmuştur. Siyasiler gidip özel harekat merkezinde kurs gören polis adaylarıyla veya polislerle fotoğraf çektirebilir mi? Bunları sosyal medyada paylaşabilir mi? Polis okullarını bir siyasi kimlik yalnız başına ziyaret edebilir mi? Yani bir diploma törenine protokol icabı gidilir ama yalnız başına giden bir siyasetçi var. Orada da işte kendi mensubu olduğu bir işaret yaparak polislerle fotoğraf çektiriyor, amirleriyle fotoğraf çektiriyor. Bütün bunların hepsinin sorumlusu olan Süleyman Soylu'yla defalarca fotoğrafı var. Ve bundan önceki Ya onlarca, belki yüze yakın Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki saldırılar, olaylarla ilgili de gidip içerideki zanlıların bir an önce serbest bırakılması için görüşmeler yapılıyor. Evet. Bunların hesabı verilmedi. Yani Türk siyaset tarihinde böyle bir rezalet görülmemiştir. Yani emniyete, polislere baskı yapmak ne demek? Gözaltına alınmış bir kişiyi baskıyla bir nöbetçi savcının şifahi talimatıyla serbest bıraktırmak ne demek? Yani ortada bir takip edilen bir zanlı var. Belki onun üzerinden başka deliller ortaya çıkarılacak. İşte bunun adı delil karartmak.
Evet.
Fakat benim bir şey daha dikkatimi çekti Çiğdem.
Buyurun.
Böylesi durumlarda hemen bir yayın yasağı getirilirdi. 6-7 gündür, bir haftadır henüz yayın yasağının getirilmeyişi bence farklı farklı grupların düellosuna dönüşmüş durumda. Yani Süleyman Soylu'yla geçmiş dönemde tartışmaları olan bir takım siyasi kimliklerin de veya işte başka kurumlarında bu işte hemen bir mahkeme kararıyla ki vesayet altındaki hukukta bu çok çabuk alınabiliyor. Yayın yasağı getirilebilirdi, getirilmedi.
Evet.
Acaba bu getirilmeyişi işte bir takım böyle kirli bilgiler, dezenformasyonla beraber bu iş tartışılıp bir müddet sonra da kapatılacak mı? Hatta ortada bir sürü de farklı isimler ve olaylarla yanıltmak için, toplumu yanlış yönlendirmek için de bir takım çalışmalar var ama yayın yasağının getirilmeyişi bana çok ilginç geliyor. Bu konuda da ben değerli izleyicilerimizin yorumlarını gerçekten merak ediyorum.
Ne anlama geliyor olabilir ya da kimler kimlerle rekabet içerisinde, bu olay üzerinden de bu rekabetin bir sonucunu mu yaşıyoruz aynı zamanda? Yani işte Süleyman Soylu, ona yakın bir grup, başka bir grup, belki yargıdaki bir grup, bilemedim. Yani böyle dediğinizde çeşitli hiziplerin birbiriyle bir yandan da bir rekabetinin de bir sonucu mudur bu diye de bir yerde tutalım elbette bu soruyu.
Evet.
Bir şey daha, dün de Ahmet Şık çok ard arda sorular sordu. Siz de ki günlerdir yazıyorsunuz. Şimdi o sorularda şunu anlıyorum, yani cevap alabilme ihtimali çok yok gibi şu ana kadarki tavırlara bakacak olursak, ama hepsi birer tarihe not. Yani yarın öbür gün bunlar hep kayda geçmiş olacak ve biz dönüp bugünlere bu sorular eşliğinde de aynı zamanda hangisine cevap alındı, hangisine alınmadı diye bakacağız. Bir şey daha, dün de CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun, siz de görmüşsünüzdür, bir tweet'i var. Diyor ki, Bahçeli ne zamana kadar susacaksın?
Evet.
Mafyalarla fotoğraf çekmeye devam edersen yanındaki çocuklar da mafyacılık oynamaya başlar. Teslim edeceksin yanındaki çocukları, 3-5 torbacıyla geçiştiremezsin diyor. Şimdi Devlet Bey'in sessizliği tabii yani ağır bir tweet ama daha ne söyleyecek ki?
Doğru söylüyor Sayın Kılıçdaroğlu.
Yani o kadar açık da bir şey, sarih bir şekilde de yazmış ki.
Bu tweetin ardından nasıl bir tepki gelebilir mesela, ne olabilir, var mı bir beklentiniz?
Geldi. Yani MHP'nin Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın iki tweetle cevap verip Sayın Kılıçdaroğlu'nu PKK ile işbirliği yapmakla itham etmeye kalkıştı.
Semih Yalçın.
Siyasi terbiyeden uzak, son derece kaba bir hakaret unsuru içeren iki tane tweet attı. Ama unutmasın ki bu olayın, bu cinayetin, bu siyasi suikastın arkasındaki isimlerden, siyasi isimlerden birinin de Semih Yalçın olduğu iddiaları var. O iddiaların hiçbirisine cevap vermiyor. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsını hedef almaya kalkışarak biraz da dikkatleri başka yere çekmek istiyor. Önce bir kendisi ve milletvekilleri, adı geçen bir takım milletvekilleri, parti yöneticileriyle ilgili iddialara cevap versin. Ama bakıyoruz ki Semih Yalçın bunlara cevap vermiyor. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütün Türkiye'nin gözleri önünde bütün Türk vatandaşlarının hissettiği duyguları yansıtan Sayın Kılıçdaroğlu'na hakaret etmeyi tercih ediyor. Bu da bir suçluluk psikolojisinin yansımasıdır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi dün de çok da konuşuldu. Siz de ifade ettiniz. Yani girizgahta da bunu ifade ettiniz. Bu söz konusu polisler. Bu polisler izinli miydi, neydi, nasıl gitti? Şimdi eğlenmeye gidiyoruz diyorlar da bırakıyorlar bu insanları. Sonra birkaç mekanda dolaştık, geri döndük diyorlar. O da ilginç. Ama bir şey daha söylüyorsunuz. Sadece zanlıları götürmekle değil, getiriyorlar da yani böyle de bir enteresanlık da var.
Evet.
Yani
Ve araca polisler çakar dediğimiz cihazları onlar takıyorlar. Onlar ne amaçla takıyorsunuz? Bu işin sorumlusu kim? Bu personelden, bu polislerin sorumlusu İçişleri Bakanı. Bu İçişleri Bakanı çıkıp bu polisler suç işlemişler ve şu anda tutuklanmışlardır. Bunlar o adı geçen tarihte, cinayetin olduğu saat ve tarihte izinlilerdi veya işte raporluydu veya görevliydi demesi gerekirken kulağın üstüne yatıyor. Herkes gibi yani alemi aptal, kendilerini uyanık zannediyorlar. Yani bu işin sorumlusu bu ülkenin her vatandaşın can ve mal güvenliğinden sorumlu olan bakan bu açıklamayı yapmıyorsa demek ki bir takım şeyleri gizliyor demektir. Ve bir insanların güvenini de kaybediyor. Zaten adalete, hukuka, adliyeye olan güveni sarsılmış milletimiz şimdi diyor ki yani emniyetin üzerinde bir baskı olduğu iddiaları var ki ciddi iddialar bunlar. Daha önceki örnekleri var çünkü.
Çıkıp da bir açıklama yapmıyor.
Evet, evet.
Ama siyasi rakiplerine hakaret etmeye devam ediyor.
Bir de Sayın Bakan her konuyla ilgili yorum yapan da bir isimdir.
Onun için
Yani hani dış politikadan tutun ekonomiye kadar pek çok yorum da yapar yani, bunu da biliyoruz.
evet.
Bir şey daha, sizin yine işaret ettiğiniz bir şey ki hafta içinde böyle bir haber gerçekten geldi. Hatta biz şunu anlamaya çalıştık. Cumhurbaşkanı arıyor, taziye dileklerini sunuyor, ardından da Devlet Bahçeli grup toplantısı diyor ki 3 hilali yargılatmayız. Yani bir nevi birbirlerine mi konuşuyorlar gibi de düşündük ama siz önemli bir şey söylüyorsunuz. Cumhurbaşkanı'nın aradığına dair aile böyle bir şey söylemedi anladığım kadarıyla. Durum nedir?
Hayır, Cumhurbaşkanı'nın aradığı haberini yandaş medya kendiliğinden üretti.
Hı.
Yani aileye yakın çevreler ve aileden Cumhurbaşkanı'nın aradığına dair herhangi bir şey yok, açıklama yok. Aramamış ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yalakalık yapmak isteyen, durumdan vazife çıkaran bir kirli bir medya var, yandaş bir medya var. O medyanın çıkardığı bir haber bu. Böyle bir şey olsa zaten saraydan işte bir sözcüsü veya basın iletişim dairesinden bir açıklama gelirdi. Resmi açıklama, Cumhurbaşkanımız şu gün aradı, şu eşi ve işte babasıyla görüştü, şu temennilerini iletti diye resmi bir açıklama olur. Yok bunların hiçbir tanesi.
Evet, evet. Doğru.
Yani birileri uyduruyor ve ne yazık ki bana da birkaç telefon televizyon programında sordular. Cumhurbaşkanı aramış böyle demiş. Dedim ben yeni duydum. Aradıysa gerçekten olumlu bir adımdır dedim.
Evet.
Ama yok. Resmi Cumhurbaşkanı'nın resmi sitesinde de yok zaten. Bu durumların hepsi oraya geçiyor.
Belki sessizliğin ilk...
Bugün sadece aradan 7 gün, 8 gün geçmiş.
Evet.
Bugün lütfen AKP'nin il başkanı gitmiş, işte selamlarını iletmiş.
Bursa İl Başkanı. Evet, evet.
Bu da ortaya çıktı.
Mesela bu bize bir şey anlatıyor mu? Yani siyasi anlamda, çünkü bunun MHP açısından bir siyasi sonucunun olabileceğine dair yorumlar yapılıyor. İşte istifa tepkilerinden vesaire. Ama böyle bir durum varken ortada, şimdi bunun aydınlanması gerekiyor çünkü karanlık kaldıkça siyasi sonucu o ki varsa, olacaksa bunun ittifaka, bunun AKP'ye, bunun Erdoğan'a da yansıması olabilir aynı zamanda. Dolayısıyla AKP'nin buradaki tavrını nasıl yorumlamak lazım?
Olacak tabii. Olacak tabii.
Buyurun.
Yani şöyle olacak, AKP içerisinde de ilk günden itibaren teşkilatlar işte bu konuda kimse konuşmayacak, mesaj atmayacak, paylaşım yapmayacak diye bir talimat yayınlandı. Ama AKP'nin yöneticileri de şimdi yukarıya diyorlar ki tamam bu MHP'nin iç meselesi olabilir ama bizim sessiz kalışımız bu işte ortaklığımız anlamına geliyor. Mutlaka burada bir Açıklama yapılmalı diyorlar ve bir rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. Bakın son bir hafta içerisinde şu oldu, MHP camiası içerisinde bir infial doğdu. Ve sadece bana gelen bilgiler 100 bini geçtiği ifade ediliyor. E-Devlet üzerinden istifa edenlerden, üyeliklerinden, MHP üyeliklerinden. Ve bugün Bursa Ulu Camii'de akşam namazından sonra mıydı, yatsı namazından sonra bir mevlüt okutulacak. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde mevlütler okutuluyor, lokmalar dağıtılıyor. MHP camiası bu konuda son derece öfkeli ve MHP'nin oyları zaten düşmüştü. Barajı %7'ye çekmişlerdi. Şu anda MHP'nin bu istifalar ve bu olay karanlıkta kaldığı müddetçe asla oy vermem diyorlar ve MHP'nin oyunun %4'ün de altına düştüğü iddiaları var ki ben sahada da bunları gözlemliyorum. Bunu Devlet Bahçeli 3 ileri yargılatmam demişti.
Evet.
Eğer gerçekten partisinin tüzel kişiliğinin yargılanmasını istemiyorsa adı geçen kişileri ya ihraç eder ya da istifaya zorlar ve der ki yargıya güveniyoruz, adalete güveniyoruz. Bunlar yargılamanın sonuna kadar partiden istifa etmişlerdir veya ihraç edilmişlerdir. Yargılansınlar, suçlularsa cezalarını çeksin, aklanırlarsa da geri dönsün demeli. Başka türlü bu şaibe bu partinin üzerinden kalkmayacak gibi görünüyor.
Evet. Şimdi bir hafta öncesinde biz bu olayı konuştuğumuzda daha tabii hani isimler daha verilmiyordu, daha dikkatli yürünüyordu. Halen elbette ki o dikkat var ki hep bir iddialar üzerinden konuştuğumuzu bir kez daha söyleyelim ama şöyle bir şey. Sanki bir grup ya da birileri de hani bu işin karanlıkta kalmasına razı değil ve bir şekilde o haberleri iletiyorlar. Yani içeriden de bir şekilde böyle bir gazetecilere diyelim mesela bir akış oluyor gibi. Yani bu işin karanlıkta kalma ihtimali, kapanma ihtimalini bu anlamda görüyor musunuz? Ya da yine bir el dokunacak ve bu iş aydınlanır diyebiliyor musunuz?
Şimdi eninde sonunda aydınlanacak, eninde sonunda ama belki biraz gecikebilir. Kriminolojide bir söz vardır. Kusursuz cinayet olmaz diye.
Evet, tabii.
Bu cinayetin, bu suikastın arkasından çok sayıda iz var. Ve Türk polisi, dünya polisleri arasında bu konuda uzmanlığı ve özverisiyle öne çıkmış, iz peşinde İz sürme konusunda da son derece başarılı bir polistir. Eğer üzerindeki siyasi baskı kalkarsa bütün sadece 3-5 torbacı kriminal tiplerin alınarak bu işin üzeri kapatılmaz, siyasi uzantılarına kadar yürür gider. Ama endişemiz şu, daha önce benzeri saldırılar, benzeri olayların üzeri kapatılmıştı. Bunun artık kapatılması mümkün değil. Belki biraz ötelenebilir. Bakın polislerin alıp Ankara'ya götürdüğü tetikçi Eray ortada yok. Eray acaba kimin elinde? Eray yurt dışına mı kaçırıldı? Yoksa Eray öldürülüp bir yere gömüldü mü? Yoksa Eray bir istihbarat örgütünün eline mi geçti? İnsanlarımız bizlere bunları soruyorlar. Ve haklı olarak soruyorlar.
Ha, bir istihbarat örgütünün derken bir yabancı bir istihbarat örgütünün falan derken hani bir yabancı bir istihbarat örgütünün mü demek istiyorlar acaba ya da bunu mu soruyorlar acaba?
Çünkü benzeri bir ton vaka var. Yani istihbarat örgütü <laughs> derken tabii yabancı da olabilir bu. Bizim yerli ve milli örgüt istihbaratımız da olabilir. Bilemiyoruz. Kimileri elinde tutarak önümüzdeki seçimler sonrasına veya seçimlerde, seçim öncesinde bir takım konularda kullanmaya da çalışacaktır. Her şey olabilir. Hukukun olmadığı bir ülkede, adaletin olmadığı bir ülkede her şey olabilir. Yaşandı bu ülkede insanlar. <coughs> Asla vermeyiz denilen dosya Suudi Arabistan'a verilmedi mi?
Çünkü
Bu beden, bu can bu bedende bulunduğu sürece bu rahibi asla vermem dendi. Mahkemeye çıkmadan uçak geldi, alıp götürdü yani.
evet, çünkü şöyle bir şey var.
Bunları yaşadığımız için evet, her şey olabilir.
Bu Eray denilen kişi, bu tetikçi aslında yine buluşmayı planlıyorlar galiba, değil mi? Yani bir arada olacaklarken bir ayrılıyorlar, sonra da bir daha ortaya çıkmıyor galiba.
Evet.
Ona ilişkin de bir bilginiz varsa hızlıca onu da alayım Yavuz Bey.
Şöyle, şimdi bu tetikçi aynı motosikletin arkasında görevini yapıyor, cinayeti işliyor ve motosikleti kullanan kişiyle beraber gidiyor.
Hı hı.
Nerede iniyor veya indiriliyor, çevriliyor, kime teslim ediliyor? Aslında bir buluşma noktası var ama o buluşma noktasına tetikçi Eray gitmiyor. Yol güzergahında bir yerde kim alıyor bunu veya neden iniyor, kiminle buluşuyor? Bütün bu soruların cevaplarını aslında Türk polisi kolaylıkla bulabilir. Ama dediğim gibi hepimiz şüphe içerisindeyiz, endişe içerisindeyiz. Ama dediğim yani eninde sonunda ortaya çıkacak. Fakat geç gelen adalet adalet değildir.
Tabii, tabii.
Bunlar günün birinde ortaya çıkacak ama dediğim gibi bir siyasi deprem de yaşayacak bu ülke. Bu işin siyasi ayağı çok önemli.
Peki.
15 Temmuz'da FETÖ'nün siyasi ayağına ulaşamadık dediler. Çaycıları, çorbacıları, kuryecileri, herkesi topladılar, hapsettiler. Müebbet hapis cezalarına verdiler ama FETÖ ile fotoğrafı olanlar ödüllendirildi, bakan yapıldı. Yani halen de bir sürü insan var. Ama ne diyorlar? FETÖ'nün siyasi ayağına ulaşamadık. Siyasi ayağı yok diyorlar, inkar ediyorlar.
Her ayak var, bir tek bu ayak yok.
Bunun şimdi siyasi ayağı var ve günün birinde mutlaka ortaya çıkacak.
Nasıl oluyor? Peki. Çok teşekkür ederiz. Yani karanlıkta kalan her şey sorulara soru ekletiyor.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum.
O sorular da çeşitlenebiliyor elbette ki. Çok teşekkür ediyoruz. Yavuz Selim Demirağ'la
Çok sağ olun.